Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yükselen aslanlar, güneş burcu, ah, güneş burcu yükselen olanlar <laughs> diyecek. Ne alakalı? Güneş burcu aslan olanlar, ay burcu aslan olanlar, aslan burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji, ben Emriye. Yani kanal bütünlüğünü, bu bütünlüğünü bozmamak için e, aslında e, şey aynı kıyafeti giysem de aynı makyajı yapmaya çalışsam da farklı bir zamanda, tam da bunu on altı <laughs> Ağustos'ta çekiyorum. Yeni ayın gerçekleştiği günde. Ee, Ağustos ayından sağ çıkma rehberinizle karşınızdayım. Neden Ağustos ayında sağ, Ağustos ayından sağ çıkma rehberi diyorum? Çünkü yeni ay değil tabii ki sadece bahsedeceğim şey. Sonra Merkür Retro'ya giriyor. Sonra Mars Başak'tan Terazi'ye geçiyor. Daha sonra da otuz bir Ağustos'u tatlış bir dolunayla, balık dolunayı, dolunayıyla üstelik kapatıyoruz. Sizin birinci evinizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Kendinizi göstermek için. Bir kere yeni aylar ne? Ee, bazı planları yaptığımız, e, zaten Aslan Burcu'nda olduğu için işte Aslan Burcu'nun temsil ettiği çocuklar, eğlence hayatı, aşk hayatı, flört hayatı, bunlar da sizin bu birinci evinizde gerçekleşiyor. Yani siz burada birazcık var, varlığınızı sorgulayabilirsiniz bu yeni ayla beraber. Bunların planlarını yapmanız için aslında dolunaya bir hazırlık için çok güzel bir süreç diyebilirim. Zorlukları da var ee, ama zorluklar da bizi güçlendiren şeyler zaten. Siz Aslan Burcu'sunuz, sizde bir Venüs retrosu geçiyor şöyle sizden. Kendimizi ortaya koymak, kendi de, bir de yeni ay olduğu için kendimizle alakalı planlar yapmak ön planda olacak. Mesela işte eğlenmek istiyorsunuz, bununla alakalı planlar. Neye ihtiyacım var? İşte nelerden sınanmıştım? Kova dolunayını izlemediyseniz şuradan şuradan bir yerden izleyin. Analiz etmeniz için güzel bir süreç diyebilirim. Yeni ayları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Güneş ve ayın yan yana gelmesiyle oluşuyor. Güneşin de yanında bir tane Lilith var. Tatlış Lilith. <laughs> Burada kendimizin, sizlerin ön planda olmanızı, sizi e, aşağı çekecek, sizin ayağınıza takılacak düşmanlarınızı da ortaya çıkaracak. Özellikle kadın düşmanlarınızı diyebilirim. Do, e, yeni ayın kendi haritasına baktığımda yükselen Akrep, Akrep Burcu'nun yöneticisi Mars. Bu sebepten dolayı yeni ayı incelerken onun yöneticisi, yani o yeni ayı yöneten gezegene de bakmamız gerekiyor. O da sizin ikinci evinizde Başak'ta. Orada bir Merkür de var Başak'ta. Bunu söylüyorum çünkü oradan bir Merkür Retrosu'na gireceğiz. <laughs> Ben diyorduk ya hani birinci evde, bir de ikinci evde benim değerlerim, maddi manevi değerlerinizi de değerlendireceğiniz, kendinizi ortaya koyarken bunun içine her şey giriyor arkadaşlar. E, zaten hali hazırda yeni ay onuncu evde gerçekleştiği için, kendi haritasında e, kariyeri vurgulayan bir yeni ay olduğu için bu, bu iş bana ne sağlıyor? Maddi olarak ne kadar garantideyim? Bir de sa- e, sabit bir burçta birazcık sağlamlık da istiyor. Mars'taki Başak bir tık da Mars'ta olduğu için böyle kendinizi ani yükselişlerin girdabında bulabilirsiniz yer yer, eğer haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bir yer varsa. Çünkü Merkür de Başak'ta e, ve yirmi iki Ağustos'ta, yani on altı Ağustos'tan sonra yirmi iki Ağustos'ta da Merkür artık gölge ve yirmi beş Ağustos'ta Ağustos'ta da tam olarak retroya giriyor arkadaşlar. Merkür de diyor ki konuşmadıysan hala konuş. Merkür retrosuna giriyoruz şimdi. Bir gündemimizde Merkür retrosuydu. Konuşmuyorsan konuş. Kendini ifade et, söyle, eleştir. Fazla eleştirel görünebilirsiniz. Haklı durumdayken haksız duruma geçme ihtimaliniz yüksek. Sizin ikinci evinizde retro yapacağı için maddi harcamalar konusunda, özellikle teknolojik ürünler konusunda e, kendinizi frenlemeniz gerekiyor. Çünkü sıkıntı çıkarabilir. Siz burada riskli yatırım yapmak isteyebilirsiniz, imza atmak isteyebilirsiniz, yeni kariyer planları çizip bunları harekete geçirmek isteyebilirsiniz. Sadece Merkür retro değil arkadaşlar. Venüs retroda ve Aslan burcunda. O yüzden çok dikkatli olun, harekete geçmeyin. Bu süreci sadece değerlerinizi, zaten şimdi en son otuz bir Ağustos'taki balık dolunayıyla birlikte tam olarak hepsini netleştirin. Yani etseniz de benim Venüs Retrosu'nda güneş gözlüğü alıp onu garantiden, çok şükür ki bugün gelmiş, <laughs> garantiye göndermem gibi bir olay yaşayabilirsiniz. Aksaklıklar getirebiliyor arkadaşlar. Ee, ürün, teknolojik aletler ya da yapacağınız plan, göremediğiniz bazı noktalar çıkabilir. O yüzden harekete geçmeden önce balık dolunayını da bu kadar etkinin altında bir değerlendirmenizi isterim. Önce yirmi yedi Ağustos'ta Mars Terazi burcuna geçiyor. Hoppala, hadi bakalım. İşte çevrenizi de eleştirel yaklaşabilirsiniz ama Mars Terazi'de adalet arayışında biraz, yani Terazi burcunun genel olarak adalet arayışı e, vurgusunu yapıyor ama şöyle bir şey, şimdi Mars'ın doğasında hareket var, mücadele var. Terazi birazcık daha uyum isteyen bir burç. Burada Mars'ın doğasıyla terazinin doğası çakışıyor. O yüzden e, sizde dengesiz hareketler, işte dengeyi bul- bulayım derken dengesiz hareketlerin kurbanı olma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hızlı ve sabırsız olma ihtiyacınız olabilir. Böyle hemen hareket edeyim, hemen olsun, hemen bitsin. Bu arada dolunaya geçmeden önce dolunay haritasını da şöyle bir açtım. Size de ne yapıyor bu kız diyorsanız onu açıyorum. <laughs> Kaçış noktası olarak görebilirsiniz. Kısa seyahatler, tatile gitmek. Aman diyorum dikkat edin harcamalarınıza. Ee, işte retroları da baz alarak bunları yapın. Aksaklıklar olabilir. Zaten üçüncü ev trafiği anlatıyor. Trafikte aksaklıklar olabilir. Yani bu Mars terazinin belirttiği bir şey değil ama Merkür retrosunda bu dürtülerinizin böyle şeylere de e, sebep olabileceğini bilin isterim arkadaşlar. Üçüncü ev iletişim evi, kendinizi ifade etme biçiminiz Merkür. İkinci evde e, sizin retroda özellikle maddi konularınız, özellikle değer yargılarınız gündeme geldiğinde fazla eleştirel olabilirsiniz. Mars terazideki doğayla, çünkü denge ve adalet arayışı içerisindesiniz diyebilirim. Bence güzel toparladım. Ay. Şöyle kendime ovayım ya. Ovayım ya. <laughs> Ovayım şöyle. <laughs> Kendime ovayım ya. Aslan Burcu'nu anlatırken kendimi bir aslan gibi hissediyorum. <laughs> Aslan burçlarını çok severim bu arada. İyi anlaşırım. Aslan burcu tanıdığım herkesi çok sevdim. Ee, yükselen aslan olanlar dahil, güneş aslan olanlar dahil, hatta ayı aslan olanlar dahil. Böyle de bir dipnot. Beşinci evim sıkıntılı, aslanın olduğu ev sıkıntılı benim. Olsun ama ben karşılaştığım kişiler güzel. Aslan burcunu seviyorum. Kalp. Aslan burcu arkadaşlarım, dinleyenler. Yasemin, seni çok seviyorum. <laughs> Şey, kamera görünce <laughs> Beni izleyenlere selamlar diyen biri olarak. Ay, çünkü Yasemin'in doğum gününü kutluyorum. Ee, bir de astroloji eğitimini aldığım Uğur'un da doğum gününü kutluyorum. Onu da Uğur Koşar Astroloji Instagram'dan ve YouTube'dan. YouTube'u şu an aktif kullanmıyorum ama Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok güzel bir eğitmendir. Ondan aldığım eğitimlerimdir. Aynı zamanda Yasemin'in de doğum gününü kutluyorum. Canım ev arkadaşım üniversiteden. <laughs> Neyse, bu kadar reklamdan sonra devam ediyoruz. Hop geldik otuz bir Ağustos'taki balık dolunayına. Balık burcunda dolunay olması zaten başlı başına bir olay. Neden? Çünkü balık gizli. Yani balığın kendi evi. on ikinci ev gizli şeyler, bilinçaltı, gizli düşmanlar. Bunları vurguluyor. Zaten bunları hani böyle fokurdatacak kim olursanız olun bir kere bunlar on ikinci ev vurgusu yapacak. Bir de do- dolunay haritasının yükseleni aslan, aslanın yöneticisi güneş. Zaten dolunayın oluşmasında etkili olan ay ve güneş. Yani ay ve güneş hat olarak <laughs> o hatta sizin iki sekiz aksınızda acayip bir e, aydınlanma yaşatacak. Siz de burada. Şimdi en başta bahsetmiştim. Ne dedim? Harekete geçmeyin. Değer yargılarım, ikinci evi anlattım. Benim değer yargılarım, benim kazançlarım, benim, ben, her şeyim. İşte Mars terazide sizi dürtecek, Merkür Başak'ta retroda sizi dürtecek, Venüs Aslan'da zaten sizde dürtecek. Bir de birinci ev, ikinci ev vurgularıyla geliyorsunuz. Ee, bunu da araya üçüncü ev vurgusunu da kattık ve buraya da şimdi bir dolunay yerleşiyor ve aks olarak da sizi kapsayacak bir şey ve bunun içerisinde Güneş de Başak'ta olduğu için Merkür de Başak'ta, aynı evin içinde kavuşumda olmasa bile Merkür'ün etkisi büyük çünkü Merkür retroda. Ee, size dedim ki bekleyin, harekete geçmeyin. Yeni ne bileyim ticareti de anlatıyordu üçüncü ev Mars, Mars terazide. Ticarete atılmak isteyebilirsiniz. Hobilerinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Hali hazırdaki işlerinizi, yarım kalan işlerinizi başlatmak işte isteyebilirsiniz. Okey. Ama ve lakin bu dolunayı da geçirin demiştim. Neden? Çünkü bu sefer gizli düşmanlarınız da açılacak. Üstelik sekizinci ev vurgulu. Yani bunlar sizin maddi paylaşımlar yaptığınız, maddi manevi paylaşımlar yaptığınız bir yerden geliyor. Bir şeyi vurgulayacağım. sekizinci ev vurgusu olduğu için ve on ikinci ev, sekizinci ev hastaneler ve hastalıkları anlatır, cinsel hastalıkları anlatır. Dikkat edin. Böyle bir gündemleriniz de olabilir. Dipnot, sağlık üzerinde çok durmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ee, bu kadar uyarımı yapsam yeterli bence. Bir kere hani böyle bir mahkeme vesaire durumlarınız varsa da miras durumlarınız varsa bunlarla alakalı da böyle Ali Cengizler çevriliyorsa bunlar da ortaya çıkacak. Bunlarla alakalı çözülemeyen şeyler de çözülebilir bir noktada. Şimdi Merkür Retro'da, ikinci evinizde, burada işte Başak'ta ya, Güneş de Başak'ta fazla eleştirel ya da fazla içinize kapanabilirsiniz. Terazinin şeyiyle, etkisiyle beraber işte Venüs de var aynı şekilde harcamalarınız konusunda, ikinci ev harcamalarınız konusunda, e, üçüncü ev vurgusu da var. İşte seyahatleriniz konusunda fazla savruk davranabilirsiniz ya da çok tutumlu davranabilirsiniz. Dengeyi bulmanız gerekiyor. Sürekli bir yerden sizleri Mars, Güneş, Venüs, Merkür, ne kaldı ki zaten oradan aslında kare açılar falan var, Uranüs falan. Yani onlara da girelim mi? Girelim. E, gerçi yeni aydaki etkisine girerdik. Sadece şuradan A S C'ye e, evet on, on ve birinci evde e, Kare yapan ve jupiter on ve birinci ev temalı jupiter A S C, yani şeyin Dolunay'ın A S C'sinin bir kare durumu var. Sizin on ve birinci eviniz arasında oluyor. Yani kariyeriniz ve birinci ev kendinizi göstermeniz. İşi bırakırsanız Venüs Retro'da hani olmuyor. İmza da atmayın. Yeni bir işe de başlamayın. Ee, ama bu kapan içerisinde anlatabildim değil mi? Hani kariyeriniz, e, kazançlarınız, paylaşımlarınız, seyahatleriniz konusunda e, böyle kendinizi bu girdabın içinde bulabilirsiniz. Sadece şunu söyleyebilirim. Böyle bir tık e, böyle eğitimlerinize, kıyıda köşede kalmış sanatsal faaliyetlerinize falan böyle yavaştan bunlara yönelirseniz en azından bu durumu daha rahat bir şekilde atlatabilirsiniz. Ben hobilerinize, maddi kazanç e, ya da işte hayatımı geçindirme dürtüsü içinde olamayacağı, olmama, olmayacağınız herhangi bir işi, işin içerisinde bulunmanızı, buna eğlence sektörü de dahil tabii harcamalarınıza dikkat ederek, bunlara yönelerek, kıyıda köşede bıraktığınız eğitimlerinizi tamamlayarak bu işi kotarabileceğinizi düşünüyorum. Açık düşmanlarınızın ve gizlide kalmış düşmanlarınızın ortaya çıkmaması gibi bir durum söz konusu olmaz. Zaten yeni ayda bir Lilith vurgusu vardı. Özellikle kadın düşmanlar ya da işte kendi içinizdekilerden de kurtulabilirsiniz. Ama sizin gündeminiz daha çok. Benim sizler için anlatacaklarım bu kadardı. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.